Saçını kesseniz, temizleseniz ve ona güzel giysiler giydirseniz, bir Neandertal dikkat çekmeden sokakta yürüyebilir mi? Almanya'daki bir müze tam da bunu yaptı. Çok fazla dikkat etmezseniz, muhtemelen onu fark etmezsiniz. Ancak dikkat ederseniz, onu nispeten kolay bir şekilde tespit edebilmelisiniz. Ortalama bir erkekten biraz daha kısa ama onun kadar geniş, hatta daha geniş, daha kaba bir yüz. Güzellik yarışmalarını kazanmazdı ama fazla dikkat çekmeden sokaklarda dolaşabilirdi. Videomuzda tam olarak bundan bahsedeceğiz. Eğer Neandertal yok olmasaydı ve günümüze kadar gelmiş olsalardı dünya nasıl bir yer olurdu? Homosapiens yani biz modern insanlarla nasıl bir ilişki içerisinde olurlardı? Varsayımlar üzerinden yola çıkarak hazırsanız başlayalım. Onları köleleştirir miydik? Onları hayvanat bahçelerinde mi tutuyorduk? Ya da onları savaşmaya mı zorlardık? Söylemesi zor. Zekalarının sınırları, modern toplumla tam olarak bütünleşmelerini engeller mi? Yoksa tıpkı Homosapiens gibi öğrenip gelişecekler mi? Belki de bizimle hiçbir şey yapmak istemezler. Farklılıklarımızın benzerliklerimizden daha ağır bastığını fark ettiğimizde, Neandertallerin kendi topluluklarını kurmalarını ve gelişmekte olan dünyadan bağımsız olarak var olmaya devam etmelerini bekleyebilir miyiz? Yaklaşık kırk bin yıl önce soyu tükenen bir türün bugün nasıl davranacağını tam olarak tahmin etmek zor. Ama yine de, belki de sadece etrafımıza bakmalıyız. Neandertallerin soyu tükenmiş olabilir ama biz de onlarla birlikte evrimleştik ve bazılarımız diğerlerinden daha fazla miras aldık. Bu yüzden birine Neandertal demeden önce iki kez düşünün, bu oldukça saldırgan olabilir. Diğer kıtalardaki insanlarla yaptığımız gibi, Avrupa'nın genişlemesi sırasında diğer türlerle karşılaşsaydık, teknolojimizi hızlı bir şekilde tersine çeviremezlerse başları büyük belaya girerdi. Modern bir insan, bir Neandertal'i yumruk yumruğa dövüşte yenebilir mi? Silahsız, arkadaşsız, yasaklı sokak tarzı yumruk dövüşü olmayan standart bir dövüşte mi? Neandertal suratınızı tokatlardı kelimenin tam anlamıyla, modern insanlardan daha az çevik olabilirler. Ancak ortalama bir Neandertaliniz her türden büyük ve tehlikeli hayvanı ezmek, güreşmek ve bıçaklayarak öldürmek zorunda kaldı. Sadece yemek yemek için, ortalama modern insanınız haftada birkaç saat egzersiz yapmak için zar zor silahlanabilir. Neandertal gibi bir şeyin sizinle yakın ve kişisel olmasını istemezsiniz. Muhtemelen bir ayı kucaklamasında hayatınızı mahvedebilir, ele geçirebildiği herhangi bir kemiğinizi kırabilir. Modern dünyada muhtemelen iki insansı ırk olacaktır. Güçlü Neandertaller ve kıvrak modern insan.
Ancak modern insanlar daha kalabalık ve yaygın olacak. Bu, Neandertallerin baskın yüzde bir olmasıyla ırksal bir bölünme yaratacaktır. Bir Neandertal modern zamanlara kadar Avrupa'da ceplerinde yaşayabilirlerdi ve bizim gibi düşünme, konuşma ve hareket etme kapasitelerine sahip olmaları mümkündü. New York Şehir Üniversitesi'nde profesör ve New York'ta bir paleoantropolog olan Will Hargett Smith, Neandertallerin son buzul çağını atlatmış olsalar bile, asimile edilmiş veya öldürülmüş olmalarının çok daha muhtemel olduğunu söyledi. Son genetik analizler, modern Avrasyalıların genomlarında yüzde bir ila dört oranında Neandertal D N A'sına sahip olduğunu gösterdi. Bu, iki türün melezlenebileceğini ve çiftleştiğini gösteriyor. Neandertaller, Homo sapiens'ten çok daha küçük bir başlangıç popülasyonuna sahipti. Bu nedenle, bir Neandertal kendilerine sıkı sıkıya bağlı kalmasalardı, muhtemelen araba sigortasına ihtiyaç duyulmadan önce insanlar onları yetiştirip yok edeceklerdi. Eğer durum böyle olsaydı, D N A'mızın daha fazlası Neandertal damgasını taşırdı ve belki, sadece belki, bazı fiziksel özellikler de kalırdı.